Herkese sevgi saygı dolu, masmavi enerji dolu, musmutlu selamlar olsun. Şu an ben Antalya'da çok güzel bir hastanedeyim. Neden buradayım? Çünkü ben dizimle alakalı diz protez revizyon ameliyatı olacağım. Aslında bu benim 4. ameliyatım. <laughs> Şöyle bir karar verdim. Ameliyatlarla alakalı hani böyle yakınlarımızda, kendimizde panikler oluyor. Bunu işim gereği aslında. Böyle bir video çekmeye karar verdim. Ameliyatlara bakış açımız çok önemli. Çünkü biz ameliyat olduğumuzda bu önemli değil. Hangi ameliyat olduğumuz değil. Ameliyat insanlarda böyle korkutan, moralini bozan ya da endişe ettiren, ayrıyeten yakınlarında endişe ettiren eylemler diyebiliriz aslında. Fakat şöyle bir şey, eğer biz bu geçirdiğimiz ameliyatların bizim hayrımıza olduğunu düşünürsek ve bu ameliyatlara giderken de bu bilinçle gidersek, ayrıyetten yanımızda olan, bize destek alan yakınlarımız, dua eden, yanımızda olanlar, refakatçi kalanlar da aslında bu ameliyatların bir nevi bizim eğlenceli bir tabir kullanacağım ama gelecekteki güzel günlerimize destek için olduğunu konuşursak, negatif cümleler söylemezsek, inanın o geçirmemiz gereken ameliyatı çok daha farklı şekilde geçirmiş olacağız. Dediğim gibi benim 4. ameliyatım aslında. Sağ dizimden bir ameliyat geçirdim. Daha sonrasında onun belli bir yıl sonra tekrardan, hatta yıllarını da söyleyebilirim. 2007 yılında sağ dizimden, 2010 yılında sol dizimden, daha sonrasında geçen sene Temmuz ayında sağ dizim ve şimdi 4. olarak sol dizimden revizyon ameliyatı olacağım. Revizyon nedir? Bununla ilgili de kısa bir bilgi vereyim. Revizyon değişim demek aslında. Protezlerin belli bir ömrü var. Tabii kullanım sürecine göre ya da bizim hayatımızın temposuna göre belli aralıklarla değişimleri gerekmektedir. Benim de aynen bu şekilde değişim ameliyatı olacağım. Ve ben buna inanın nasıl bakıyorum biliyor musunuz? Daha sağlam ayakta durabilmem için Allah'ım bana takviyeler veriyor diye hatta teşekkür ederek, şükrederek bakıyorum. Evet, hastane odasındayız. Şu gördüğünüz gibi benim yatağım. Yarın <laughs> orada olacağım. Evet. Güzellikle ve kolaylıkla geçeceğini düşünürsek bize ameliyat esnasında aslında bedenimizde, bilincimizde ve bilinçaltımız, bilinçüstümüzde bizlere destek sağlıyor bir nevi. Ben Bu ameliyatta sizlerle her anı paylaşma kararı aldım aslında. Neden bu kararı aldım? Onu da söyleyeyim size. Yani ameliyatlarda korkulacak bir şey olmadığını aslında bizler bunu kabul etmeliyiz. Belli bir süreçte bedenimiz de yoruluyor ve bedenimizdeki aslında organlarımız bizim parçalarımız gibi. Onlarda da değişimlere gerek oluyor. Bunlar bizim için takviyelerdir. Asla kötü olarak düşünmeyin lütfen. Sizlerden bunu rica ediyorum. Diz protez ameliyatı hakkında da bilgi vereyim sizlere. Yani bunu genç yaşta ya da belli yaşta diye genelde yaşlılarda değişim olur denir. <laughs> Evet. Fakat bunu genç yaşta hatta çocuklarda da olabiliyor. Geçirilmiş olan belli hastalıklardan sonra ya da bir kaza geçirdiğinde kişi. Tabii bunlar için inşallah herkes hep sağlıklı olsun, hep mutlu olsunlar. Ayrıca bütün güzel pozitif duaları da göndermiş olalım. Bununla alakalı bir ameliyat. Bu ameliyattaki en önemli süreç dediğim gibi bu ameliyata girerken bizim motivasyonumuz ve aslında enerjimiz de diyebiliriz. Çünkü o enerjimiz her tarafa yansıyor. Diz protez ameliyatı olduğunuz zaman genelde bir gün ameliyattaki saatinize bağlı birkaç saat dinleniyorsunuz ameliyattan sonra. Daha sonrasında da aslında evet zorluklar var ama hayattaki her şeyin bir zorluğu var. Ama zorluklar bizi kolaylıklara götüren ince detaylardır. Ve daha sonrasında önemli olan ayağa kalktığınızdaki ilk adım atmanız. Ve daha sonrasında tabii bu ameliyatın hemen peşinden olması gerekiyor. Dizimizin özellikle düz kalması ve dizimizi bir bükme hareketi var. Onları beraber yapacağız. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Kesinlikle evet. Aslında ben çok fazla kendimle alakalı böyle her şeyi hep güzel güzel <laughs> gösterebilen biriyim. Beni bilenler bilirler ama aslında bunu da kötü bir şey olarak algılamayın diye aslında bu ameliyat sürecinin de keyifle geçirilebileceğini bakın gayet güzel. <laughs> Evet. Hazırlandım. Hazırım. Hastaneye geldim. Ve bugün neler yapıldı? Sabah ilk etapta aç karnına geldim. Tahliller yapıldı gereken. Daha sonrasında benimle ilgili bir epikriz hazırlandı. İşte hastalıklarımız var mı? Misafirlerimiz diyoruz biz onlara. Neler var? Kullandığım, aldığım ilaçlar var mı? Sevgi aslında en büyük ilaçtır bu arada. Dipnot. Evet. Onların tespiti yapıldı. Akciğer röntgeni ve dizlerimle alakalı röntgenler çekildi. Tüm hazırlıklar yapıldı. Ve ben bugün akşam saat 11'den sonra hiçbir şey yiyip içmeyeceğim. Aslında bir nevi ameliyat öncesi keyifle bir oruç da diyebiliriz buna. Maceramız evet bir diz protez ameliyatı, revizyon ameliyatı nasıldır, neler yaşanır? Canlı böyle hep beraber bunları sizlerle paylaşacağım. Şimdilik mutlu kalın, mavi kalın ve bu arada bugün kandil.
Berat Kandili, hepinizin kandili mübarek, bereketli, nurlu olsun. Sevgiyle kalın, mavi kalın, mutlu kalın. En kısa zamanda görüşmek üzere. Ve akşam da hani odaya gelip de hemşirelerimizin, çok güzel bir hastanedeyim gerçekten. Muhteşem insanlar. Ve neler olduğunu da paylaşacağız. Görüşmek üzere.